Muhterem kardeşlerim, Allah'ın izniyle bugünkü sohbetimiz bir hatırat olaraktan sizlere nakledeceğiz. Önce Besmele ile başlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, biliyorsunuz her insanın bir hayat yaşamında bazı güzel hadiseler olur. Ben kardeşiniz de 1950-51 yılı okuldan çıktım. 2 sene hem ilkokula hem hoca okuluna gittim. Ve köyde Ramazan hocalığını yaptıktan sonra Kadısuz Köyü Susuz Mahallesi'nde, akabinde İzmir'e çalışmaya gittim. Bizim dayılarım orada ahçı sanatıyla iştigal ediyorlardı. İzmir'e vardık. Ben çırağım, malum haliniz. Şimdi tabii ki orada Kar Lokantası'nda, Göl Gazinosu'nda çalıştık. Ama Göl Gazinosu'nda çalışmamın bir hatıratını sizlere nakledeceğim inşallah. Şimdi orada Koca Bilal rahmetlik, mekanı cennet olsun. Mehmet Ali dayım toprakçı, mekanı cennet olsun. Onlarla Kemal Demirok, kökemli, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Onlarla Muhittin Usta cazlardan beraber Muhsin abi toprakçı, gene aynen bir kadro olaraktan İzmir Fuarı Göl Gazinosu'nda biz işe başladık. Burada çalışıyoruz. Amerikan Başkanı o dönem Eisenhower Türkiye'ye geldi. Önce Ankara'ya, biz hatırlıyoruz, gazetelerden okuyoruz o zaman. Sonra İstanbul'a geçti. Sonradan da İzmir'e geldi. İzmir'e gelişinde biz o zaman İzmir'in en popüler denilen kadrosu, yani ahçıların en popüler olanları Göl Gazinosu'nda onlara ziyafet veriyoruz. Fakat bu verilecek olan ziyafet öyle bir şey olacak ki, yani Eisenhower'in başka milletlerin sofralarında görmediği bir şey olacak. Böyle bir mutfağa talimat geldi. Rahmetlik Bilal Usta, Koca Bilal, Dedi ki, arkadaşlar bir şey yapacağız ama bu yani Türkiye'de tek olacak. Ben dedi çıraklığımda zincir patatesi gördüm. Ama bunu yapmaya çalışacağız dedi. Şimdi biz tabii ki bu şeyi alınca biz çırağız. Verilen talimatı uyguluyoruz. Yalnız şunu belirteyim. O dönemde fuarda, Göl Gazinosu'nda bolluk her şey. Nasıl? Patates geliyor traktör kasasıyla. İnanın. Soğan geliyor traktör kasasıyla. Kavun karpuz geliyor traktör kasasıyla. Gazinonun altına giriyor böyle. Muazzam. Bol her şey. Neyse Bilal Usta bizim rahmetlik patatesi getirtti bir ve şey böyle karavana ben çıkardım aşağıdan. Şimdi yok kendi kafasına göre yapıyor ediyor fakat olmuyor. Şimdi Mehmet Ali dayıma diyor ki ya Mehmet Ali ben görüyorum ama böyle oluyor yapamıyorum diyor ya yapamıyorum. Bu diyor olmuyor. Şimdi çalışıyorlar falan yine olmuyor. İşte Allah'ın izniyle ben aşağı indim. Onlardan ayrıldım. Ben dedim aşağıda patates soyayım dedim. Aşağı indim. Hem Yasin okuyorum hem de işte bunlardan gördüğüm şekilde şey yapıyorum. Fakat benim aşçılık sanatına çok merakım vardı o dönem. Çok meraklıydım. Şimdi işte şöyle ederken böyle Rabbimin yardımıyla ben zincirin nasıl olduğunu Allah bana nasip eyledi yaptım. 2-3 defa yaptım. Aşağıda kafama iyice tam onu işledim. Şimdi o zaman podye deriz. Böyle cep var. Zincir patatesi yaptım. Mutfağa çıktım. Şimdi vardım Mehmet Ali dayıma dedim ki dayı ben dedim zincir patatesi yaptım. Dedi ki rahmetlik hoca sen ne diyorsun? Dayım gördüğü halde yapamamış da sen çıraksın. Görmeden sen bu zincir patatesi nasıl yapabilirsin dedi. Ondan sonra pekala dayı dedim. Sen inanmıyorsun değil mi dedim. Ben dedi inanmıyorum dedi. Şimdi Bilal Usta da rahmetlik böyle tezgah var mermerden. Tezgahın öbür tarafında. Dayı dedim ben zincir patatesi yaptım dedim. Ya hoca dedi. Ben gördüğüm halde dedi yapamıyorum da dedi. Sen çıraksın. Sen dedi hiç görmeden nasıl yaparsın dedi. Ben inanmıyorum dedi.
Ondan sonra tabii ki ben İzmir'e gittiğim zaman işte memlekette burada yani Mengen'de görev yaptığım için İzmir'de beni hep hoca olarak tanıdı. Kimse ismimi bilmezler. Hep hoca derlerdi bana. Kimse bilmezdi. Garsonlar, komiler, patron bile hoca bilirdi. İsmi hiç sormazdı. Hoca aşağı, hoca yukarı. Böyle. Şimdi uzatmayalım. Böyle Podya'dan ben zincir patatesi çıkardım. Karşımda ustamız Koca Bilal, Mehmet Ali dayım, işte Muhsin abiler, Kemal abiler ben. Dedim ki böyle bakın, ben bu patatesi yaptım. Rahmetlik enteresandır işte burası. Koca Bilal dedi ki hoca sen dedi kürdanla yapıştırmışsındır <laughs> dedi. Hiç unutmuyorum. Ondan sonra dayı kürdan falan yok. Bak dedim yaptım böyle. Ondan sonra yanıma Mehmet Ali dayım geldi. Hoca ver bakayım dedi. Şimdi baktı hakikaten yokladı. Dayı vallahi yapmış hoca dedi. Hoca yapmış dedi. Ondan sonra neyse Ama ben dedim ki dayı şey yapınca bana ver dedim. Bu hatırası, bu bir hatıra olsun dedim. Yani şimdi ben onlara şey yapacağım hani bir nevi ustalık yapacağım yani kendimi artık şey yaptım ya bir şey, ondan gururlanıyorum yani bir yönden. Neyse hakikaten biz şimdi patatesi getirdik Bilal Usta'nın yanında falan gayrı orada hepimiz ellerimize birer bıçak aldık, şey yaptık. Şimdi artık patatesi yaptık velhasıl. Burada o noktayı koyalım. Ziyafet günü geldi. Şimdi hakikaten biz zincir patatesleri güzelce kızarttık, hazırladık yani. Sofrada yapıldı işte. Olduğu gibi Eisenhower'in misafirlerine o şeyi, öğle yemeğini ikram ettik. Fakat bakınız şurası çok enteresandır. Benim o zaman maaşım 50 kuruş yevmiye 45 lira aylık. Yani pardon 1,5 lira yevmiye 45 lira maaşım var. Şimdi biz o ziyafeti verdik. Alnımızın akıyla elhamdülillah. İnanın bize o sofra hatırına birer mintan, çorap, iç çamaşırı, mendil, efendim akla ne geliyorsa çikolata, böyle birer güzel bir poşet yapmışlar herkese. İnanın böyle bize dağıttılar. Sırf o zincir patates şeysine. Çünkü hiçbir yerde görülmemiş. O yemeğin etrafını süslüyorlar böyle, ondan süsledikler tabii aşçıbaşılarımız, bizim dayılarımız işte süslediler. O şekilde yani böyle bir hatıratımız oldu. Tabii ki bunlar işte insan hayatında unutulmayan, hakikaten böyle güzel güzel şeylerin yaşanmasına sebep olan vakalardır. Benim ahçılıkta Karşılaştığım en güzel vakalardan birisi bu zincir patatestir. Bunu hiç unutmuyorum. Daha tabii ki aşçılık şeysimizde bazı şeyler olmuştur. İleride inşallah onlara da sıra gelirse sizlere inşallah izah ederiz. Fakat bu zincir patates olayı bu şekilde cereyan etmiştir. Hepinize en derin saygılarımızı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.